İnsanların terfi etmesi amirlerinin e, inisiyatifi altındaydı.
Bizim hakkımızda ne söyleniyor, nasıl bir değerlendirme yapılıyor, biz onu görmeden yaşadık o güne kadar.
Kapalı bir tezkiye sistemi vardı. Onun doldurduğu, onun verdiği notlar ki e, sizi e, siz onu, siz hakkınıza ne verdiğini bilmezdiniz ama e, kötü verirse işimden olurum korkusunu yaşardınız.
Kim yöneticisiyle daha yakın, kim yöneticisinin yaptığı her şeyi onaylıyor ise o terfi ediyor. Çalışıyor olması önemli değil, bankaya verdiği katkı önemli değil.
Bir cevher de olsanız bu çok zordu keşfedilmeniz. Tabii bu motivasyonunuzu son derece düşürüyor. Yaşamıyorsunuz. Yani olayda bir heyecan yok. Sizin siz orada bir e, katkınız, oranın bir parçası değilsiniz. Sadece ücret karşılığı çalıştınız. Hepsi o. Görevinizi yapıyorsunuz, paranızı alıyorsunuz. Bu kadar.
Açık performansla temelinde yatan neden kişilere, kişilerin güçlü oldukları tarafları kişilere anlatmak, aynı zamanda da zayıf ve eksik olan taraflarını belirtmek ve bunlarla ilgili çözümler getirebilecek, o konularda, o noktalarda kişileri geliştirebilecek adımları, tedbirlerin neler olduğunu birlikte karar verip ona göre adım atmaktır.
Artık hiç kimsenin yükselmesi kimsenin egemenliğinde değildi. Herkes başarısı kadar yükselebiliyordu.
Açık performans sisteminde her şey açıktı. Her şey sizdiniz.
Kimse senin hakkında olmayacak bir şey yazamazdı. Yazdığı takdirde de sen bunu eleştirme hakkına sahiptin.
Açık performans sistemi çok sancılı oldu. Gerçekten insanların buna uyum sağlaması, alışması çok zordu. Çünkü insanlar e, aslarına, eksiklerini, hatalarını, e, hangi yönlerini güçlü olduğunu, hangi zayıf yönlerini güçlendirmesi gerektiğini direkt söylemeleri gereken bir e, sistemdi.
Kültürel anlamda bir kişinin eksikliklerini açık bir şekilde ortaya koyma geleneğimiz yok açıkçası. O nedenle e, özellikle kişilerin kendilerini e, geliştirmeleri gereken alanları bilmeleri konusunda son derece gerekli olan bu açık performans değerlendirme sisteminin doğru bir şekilde uygulanması hem zaman aldı hem de sancılı oldu.
Zamanla tabii insanlar hem konuşmaya hem paylaşmaya ve e, bu sisteme inanmaya başladılar. Düşük performanslı insanların aslında performansı iyileştirici sistemlerin konulması için böyle bir ortamın e, yapıldığı, e, üstün performanslı insanların da bankanın ilerideki e, döneminde daha üst görevlerde, daha sorumluluk isteyen görevlerde e, şekillenecek yöneticilerini e, seçmesi için e, kullanıldığı anlaşıldı.